Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Hello Neighbor oynuyoruz. E, e, evet. E, bugün Hello Neighbor oynuyoruz. Bunun bütün bölümlerini e, yapacağım. Yapacağım işte yani. <laughs> e, sizi biraz ben bekletmek istemiyorum. Hocam bu hızlıca yapıp şey yapacağım ben. Durdurayım iki dakika. Hay şimdi ben. Tamam, anladık be. Evet, olmuyor galiba. Durdurmaya çalıştım, olmadı. Ee, boş yapıyor, hadi. Yakala artık bizi. Evet, bu çok boş yaptı. He he, aynen bundan filan. Topum. Güzel top. Lan dur bir. Şunu alacağım da alamıyorum bir saniye. Hızlı gitti için ha. Arkadaşlar ben bu oyunu bitirdim. Yani abartmıyorum ama yani üç K'ye beş K'ye falan bitirmiş olabilirim. Abartmıyorum. Bu ne? Hepsini adım gibi biliyorum. Elimin avucu gibi biliyorum. Ama bazı yerleri ee, şey yapmıyorum. Hatırlayamıyorum. Unutabiliyorum yani. Çünkü oynamayalı bayağı da bazardı ne ya? Bayağı da oldu. Dur. Bekle. Bekle. Puf. Tamam, şimdi el, biraz bekleyelim. Oturalım burada. Hello Neighbor şimdi gelecek çünkü bakacak. Cam kırıldı arkadaşlar. Ehehe. Şu. Ha şey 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 Evet arkadaşlar, boş yaptı. Gel artık. O ayak, o adımım çarptı, pardon. Böyle. İçeride düşmek. Anlamış. Küfür yok, küfür yok. Hadi. Oh. Çok uçtu, çok uçtu. Şu. Uy, direkt girdim ha. Hay şimdi ben. Şu. Eğil, gel, eğil. Hadi. Heh, tamam. Bu ne? Şeydi bu. Pervane galiba. Vardı ya.
Her şeyini yapacağını işte. Hiç bunu alıp böyle böyle şey yapmayacağım. Uğraşmayacağım. Hızlıca bitirmek istiyorum. Ee, bu, yani bu bölümü hızlıca, yani belki bu bölüm komple, yani bu ikinci bölüme geçene kadar bölümü oynayabileyim çünkü kısa olabilir yani ben oynarken. Çünkü bayağı biliyorum da. <laughs> Evet, tamam, basmam gerekiyordu bak. Unutmuşum arkadaşlar. Bir de arkadaşlar hep bunlar değişti yani, bunlar böyle değildi bunlar. Anladım, gördü beni. Ne ben lan keltoş. Kelt anam satayım. Hayır. Yo, kim demiş kim demiş. O beni gördü, unuttu böyle. Yakalaması yasak. Çok yasak. Arkadaşlar sonunda bir hani kırmızı anahtarı aldıktan sonra odadaki şeyi açmanız gerekiyor ya. Onunla alakalı şey göstereceğim size. Oradaki şeyi anlatacağım. Bu değil. Bırak bunu ha. Ha geldi. Bırak. Al şimdi bunu. Boşu boşuna açık değil arkadaşlar. Aha. Hay senin ben. Maymuncuk mu deniyordu buna? Ne deniyordu? Buradan da. Şu. Ananı satayım, altıma yaptım ben. O buraya girmiyor ki. Yasak, hayır girmesi. <laughs> Altıma yaptım bir an ama. Dondu. Evet. Evet arkadaşlar bir an don. Heh, dondu. Evet, bir an arkadaşlar bir an dondu. Ben söylemiştim, ben köyde olduğum için, memlekette olduğum için ee, biraz az çekiyor internet. Hemen kendi internetimi kullanıyorum. Burada internet yok çünkü, o yüzden. Evet. Koş. Ve şu şu bir aldım. At. Ee, şunu alıyordum. Ha. Al bunu. <laughs> Ay oradan çıkmayın, çok üşendim ya. Alacağım lan. Çok pis güldü. Çok saçma gülüyor şu an. Onun gülüşünü. Neyse.
Buna şu diyeceğim. Şu ananı satayım. Gelecek bakacak ya arkadaşlar. Bizi görecek, direkt şey yapacak. Koluna başlayacak. Ben bir taktik biliyorum. Odasından hiç çıkmıyor arkadaşlar. Lan. Ha gördü. Gel keltoş babana koş. Hep böyle. Baba ananı. Topum burada, ne haber lan topçuk? Ya beni kovala. İstiyorum. Bak. Geleyim bahçene giriyormuş gibi yapayım bak. Gördün mü? Hadi gel. Gel lan keltoş. Bak ne Hello Neighbor sen busun. Bak sen bu topsun. <laughs> Sen o topsun. Neyse koş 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 koş. O gelene kadar bir saatte geliyor arkadaşlar. Hızlı hızlı koşun. Giyin zaten bizi görmüyor. O saatte görmüyor. Direkt giyiyorsunuz arkadaşlar. Hayır senin. Ehe. Arkadaşlar şey yani yanlışlıkla şey yapıyorum da ben. Başı tutuyorum. Oradan şey yapıyorum. Heh. Koş. Normalde bitirdim de çok kısa bir video olacak. Çok da uzun olmasını istemiyorum. Belki bunun yarısında şey olabilir. Bunun yarısında bile bitebilir. Çok uzun olmasını istemiyorum arkadaşlar. Çok kısa da olmasını istemiyorum. Açık değil mi bu? Ben istemiyorum ama gideceğim. Çünkü burada Hello Neighbor var arkadaşlar. Bu da hiç Hello Neighbor görmeyenler. Bak oğlum sana bir şuradan bir adoke çekeyim. Adoke! Uçtu arkadaşlar. Lan yürü git. Buradan şey yapmıyorum. Çık bir. Vuracağım. Bunu böyle yapmanız lazım arkadaşlar. Atmıyor yine. At.
Bunu açamıyoruz arkadaşlar. Yani açmamış saçma oluyor. Bu da Hello Neighbor mu oğlum? Niye ekran sallanıyor? Arkadaşlar elektriği keseceğim. Sonra bu açılacak. Düğmeye basacağım. Gideceğim elektriği açacağım. Sonra direkt buraya geleceğim. Bunu açacağım. Gireceğim içeri. Bu kadar basit. Adoke çekeyim arkadaşlar. Adoke! <laughs> Adoke çektim. Yıkıldı duvar. Boş bu. Bunu boş derken yani. Boşuna açmayalım. Burada da çok saçma saçma geziyorlar. El feneri falan arıyorlar. Buluyorlar. Sonra şey şey geziyorlar. Deli deli. Burada geziyorlar. Gezmenin ne anlamı var ki? İşinizi yapın, çıkın gidin işte. Anlamıyorum bazıları. Hello Neighbor bir yerde spor yapıyor. Bakalım arkadaşlar. Korkuyorum ama. Şunu yani alayım ama. Bunu yapınca daha çok bizi görüyor arkadaşlar. Hello Neighbor'ı burada görmek istiyorum. Size göstermek istiyorum. Burada bir yerdeyken bak ekran tutuyor. Kilitli. Neyse boş verin, gidelim hadi. Şurası mıydı? Al şunu. Fırlat. Burası nereye açılıyor? Bak. Buradan gitmemiz lazım. Burası da şey. O şey yapıyor olabilir arkadaşlar. Televizyonda otur. Şimdi bazen televizyonda oturuyor da o. Televizyon karşısında. Bakacağım. Full koşacağım. Gittiğim yerlerden gideceğim arkadaşlar. Direkt oralardan gitmem lazım.
Arkadaşlar hızlı koşuyorum. Çünkü Hello Neighbor bazen geliyor, şey yapıyor. Açıyor geri. Kapalı kalmaması lazım. İşte bazen ne bunu yaparken işte ben bazen ne oynarken hatta o zaman tutup mutup çekmiyordum. Video falan çekmiyordum yani. Ama bak. Kapandı mı? Aa bak elektriği açtı çünkü. Gördünüz mü? Ben ben açtım elektriği, hayır. İyice Hello Neighbor gelecek. Allah Allah dedi yine çözme. Burada boşuna koşuyoruz. Normalde kapı kilitli oluyor bakın. Bazen şuradan şöyle yapınca bok, bak oluyor. Ha, olmadı. Bok dedim ya. Tövbe tövbe. <laughs> Aha, ikinci bölüme geldik. Buna zaman diğer bölümde. Evet arkadaşlar. İkinci bölümü diğer bölümde yapıyoruz. Ee, bu bu Hello Neighbor falan şey bitince bu Hello Neighbor bitince şey olacak. Başka bir tane Machinarium diye şey var. Onda onda gelmesini istiyorsanız. Ne oldu ya öyle? Nasıl kendi kendine düştü? Oğlum Hello Neighbor burada mı? Yo. Ne yapıyor oğlum burada? Bir ses geliyor bakın. Ben yürüyünce mi oluyor? Ben durdum ama. Bak koşuyorum. Koşuyorum duruyorum. Ses geliyor. Anlamadım. Neyse. Kısa ben bunu bu videoyu bitireyim şimdi. Ee, yarın da atacağım devamını. Yarın inşallah atabilirsem atarım. Yarın da atmayı deneyeceğim. İnşallah atayım tabi. Benim niye ayağım çıplak? Serçe, serçe parmağım çok minnacık. İki tane iki tane baş parmağım var. Öbür parmaklarım yok. Benim ayağım böyle mi lan? Tövbe tövbe. Uzaylı ayağı gibi duruyor. Neyse arkadaşlar. E, benim çorabımın şeyi ne ya? Neyse. E, evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Uyuz olayım şu sese lan. Allah Allah. Evet, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Zil tuşuna basmayı unutmayın. Zil tuşuna zaten like atmak ve abone olmak bedava arkadaşlar. Zil tuşuna basarsanız her zaman video attığımda ee, şey oluyorsunuz. Oha lan. Şunu da şunu atlayayım mı? bir, iki, üç.